Tamam, hiç sıkıntı yok, tamam mı? Çalıştırıp frene basacaksın, hiçbir şey yok. Sadece kafayı bu tarafa alacağız, tamam mı? Allah kayırdı seni, gene yük yok idi arabana. Ben çay almaya mı geldim, araba çekmeye mi geldim? Bana bak, zorlama ha. Yarım gazla. Orayı niye söktün? Ha sen şeyi mi takamamışsın? Ne işe kaldık ya. Şimdi çevir. Sola çevir, öbür tarafa. Ters mi bağlanıyor? Allah seni kahretmeye ya. Adam biraz arabasını tanır da.
Kafa yatmış aşağı. Bayağı da çok tehlike atmış oraya. Görüyorum abi.
Bakacağız.
Lastiği sol yapsan da.
Selamünaleyküm. Ha o şeyi bir takalım da. Arabaya yük var mı?
Yok.
Tamam, hiç sıkıntı yok, tamam mı? Hepten ha buraya geleceğim. Hava bassın şey, tamam mı? Seni çalıştırıp frene basacaksın. Hiçbir şey yok. Sadece kafayı bu tarafa alacağız, tamam mı?
Frene bassan.
He, frene basacaksın, hiçbir şey yapmayacaksın.
Arkayı düşünmüyor musun?
Yok, arkayı düşürmez. Ha bu kazma herhangi bir şey var mı?
Yok yanımda işte abi.
Yok yok, tamam, sorun yok. Sol arka sağlam da sorun yok. Mapa lazım. Şunu al, onu oraya takacaksın, tamam mı? Tamam.
Bin bin. Bin.
Ayçe misin yukarı?
Yo, normal çıkar ya.
Oradan çıkarım abi.
Çıkar çıkar.
Bana bak.
Bak dur dur.
Araba ileri al da gidelim.
Kafayı topla. Hayır ha. Çıkmayacak mısın?
Ahmet açtın mı?
Tamam, yok geri denemiyor musun?
Yok yok, daha
Kaç tane var oraya?
6 tane kaldı ya, bir şey kalmadı ya.
Tamam. Ha bu nedir? Ha bunu buradan kaldıracaksınız bir kere.
Ben bunu buraya bilseydim ben buraya yapardım.
Aynen, buraya bir kürek olsaydı.
Malzeme de aslında.
Şu he yok ha bu solize seroni da. Solize seroni da.
Abi kayadan düştü, abi araç düştü abi.
Allah kayırdı seni, gene yük yok idi arabana. Burası kötü bir yer. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar teker şuraya kadar inmişti. Çaprazlama yaptık. Arabayı direkt sıfıra düşürdük ki kafayı direkt kurtarmak için. Normalde yük olduğunda bunu denemiyorsunuz. Yükü boşalttıktan sonra kafayı kurtarıyorsunuz. Çünkü yükün ağırlığı işte sol arka tekerin orayı patlatma riskini göze alamazsınız yani. En doğru şey, çünkü arabanın motor ağırlığı, asıl ağırlığı boşken önde olduğu için çaprazlama şekilde kafayı çektik aldık. Evet, bu da böyle ani bir video oldu. Çalışmalara devam. Daha çayın başındayız. Bunlar yeni yeni olaylarımız. Bakalım. Bamsi, haydi. Arabayı yükle, bekleyelim seni.
Al Tarık buradan bir çıksın.
Buna var ya kayanın dibinden yavaş yavaş bulacaksın yani.
Ha oradan dönelim. Çıkamazsa asılır arkadan. Mecbur arkadan asılacak daha. Ondan para et.
Ben çıkartırım onu ama dönmene gerek yok. <laughs> Hayır daha sağa sola kaymaydı ha.
Yok yedi.
Daha sağa sola kaymaydı ha.
Aynen.
Buraya geçemeyecek ha.
Biz daha ona vurmasak iyiydi. Attı lan.
Olmaz daha da.
Ben az daha vurdum o. Kilit var ya, atar. Arkada kilit var ya. O herhalde
Yani beklesem yolu yok ya.
geliyor geliyor. Evet, şöyle bir yolumuz var. Arkasını bilmiyoruz ama gidiyoruz, hadi bakalım. Selamünaleyküm. Ben çay almaya mı geldim, araba çekmeye mi geldim?
Beni geçer
Çay, ha çay nerede?
Çay aşağıda aldım da. Birkaç tane burada var atarım ben.
Sıkıntı yok.
Geri geri çek istersen.
Ha?
Nereye bağlama yerin nerede var?
Arkada. Dur, dur. Dur, halatım var da orada şey var. Sen bence ipi sök. Halatım var arkada ya.
Çay yükledim birden ne abi
Bu diğer çay da senin değil mi?
kadınlar gibi gidecekler. Evet.
Almaya geldiğin.
Evet. Atalım mı abi çayları istersen sonra bir şey.
He?
Yük olsun mu araba, atalım mı çayları?
Eğer
He?
şimdi şeyse atalım.
Atalım çayları.
He?
Yan kapak açılıyor mu sen?
Açılıyor. Ben bu çayı nereye götüreceğim ki? Oradan almayacağım mı aşağıdan?
Orada da var 20 20. Az bunlar da küçük.
Hayır, orada 25 tane var. Büyükle oraya giremem. Oradan.
Yola ana yol, ana yol. Bir yere girmiyor, daha burada çay sizin asfalt.
Nereden? Şu duvarın üstündeki mi? Bu çay nereye gidecek?
Ya eski pazarı. Ana yol.
Wow.
Ha, ana yolda bir yere girmiyor. Sen hiçbir yere girmiyorsun, hiçbir yere.
Tamam, tamam anladım. Tamam anladım.
Ana yolda.
Gördüm çayı ya.
Ha, o çay, o çay. Çocuklar nerede? Gel yukarı çıkın, çaplan biz atalım gel.
Biri gelsin buraya. Köşeye.
Ön tarafa.
Oraya. Tamam sen bir in. Dur, dur az dur. Az dikle. Hah, kapıyı kapat şimdi. Kapıyı kapat. Kapat. Senin araba dolu mu? Full mü dolu?
Kadınlar da atacak mı?
Ha?
Kadınlar da binecek.
La biz bu kadar çayı nasıl yükleyeceğiz ya?
İyiyse biraz daha atalım.
Sen iki sefer yapsan olmuyor mu ya? Bana bak, zorlama ha. Yarım gazla. Orayı niye söktün? Ha sen şeyi mi takamamışsın?
Çıktı ya, takamadık. Bunu takamadık mı? Çocuk taktıydı bunu. Ulan dur şöyle.
Bunu çevirmemiş ki. Dur. Bekle.
He.
Onu iyi çevir oraya. Çevir, çevir, çevir. Çevir.
Olmaz.
Bakayım bir. Bir çek bakayım.
Ne işe kaldık ya. Arkadaş ya. Karşılığı ora. Bu onun mu ya?
Arabadan söktüm de baş.
Takabileceğin hiçbir yer yok ya. Ne kadar yük var?
Bayağı dolu.
He?
Bayağı var ya.
Bir tondan fazla mı?
Var var.
O takılmayacak oraya, ne yapacağız şimdi?
Niye? Taktım bunu da önceden bir kere.
Dur bakayım. Şimdi çevir. Sola çevir, öbür tarafa. Ters mi bağlanıyor? Allah seni kahretmeye ya. Bizi ha buraya yalandan uğraştırıyorsun vallahi billahi var ya. Ya arabanı tanımayız.
Niye demedim?
Adam biraz arabasını tanırdı ya.
La hiç bir kere taktım da bir kere.
Allah Allah. Adam biraz arabasını tanırdı.
Ya o çocuklar taktı çocuk.
Bana bak. Yarım gaz, tamam, çok zorlama. Tamam, hiç sıkıntı yok, tamam mı? Çalıştırıp frene basacağın hiçbir şey yok. Sadece kafayı bu tarafa alacağız, tamam mı? Ben çay almaya mı geldim, araba çekmeye mi geldim? Bana bak, zorlama ha. Yarım gazla. Adam biraz arabasını tanırdı.